Bakın arkadaşlar, ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Dinimiz Kur'an ve Peygamberin sünneti sallallahu aleyhi ve sellem dediğimizde bazıları zannediyorlar ki yani biz Kur'an'ı bırakıp da peygamberin sözüne itibar ediyoruz. Bakın Nehl 44 ayetini okuyup onu gözünüzün önüne getirin. Peygamber Kur'an'ın manasını, yani ayetlerin manasını ümmetine açıkladığında, yani beyan ettiğinde ancak ona Allah tarafından gelen bilgiler ile açıklamıştır. Yani beyan etmiştir. Yani kısaca peygamberin sünnetindeki emirler, hükümler, yasaklar, bilgiler ancak Allah tarafından gelen bir şeydi. Yani vahiy yolu ile gelen bir şeydi. Bundan dolayı Allahu Teala peygamberin hakkında Necm suresinin 3. ve 4. ayetinde der ki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى, yani o kendi nefsinden konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Onun konuşması ancak bildirilen bir vahiy iledir. Yani kısaca kardeşlerim, Cebrail meleği peygambere iki vahiy indirmiştir. Birisi tebliğ ettiği Allah'ın sözleri, yani Kur'an-ı Kerim ve diğeri ise Kur'an'ı ve tüm yani dini açıklayan bilgilerdir. Videolarımı takip edin.